Bir kentin kalkınmışlığı sosyo-kültürel yapısıyla ölçülür. Allah'a hamd ediyoruz ki dünyanın en kültürel değerleri yoğun bir kentinde yaşıyoruz. O açıdan biz Haliliye Belediyesi Sosyal ve Kültürel İşler Müdürlüğü olarak bu değerlerimize sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bu nedenle bizim en kıymetli varlığımız olan gençlerle, hatta yetişkinlerle, hatta çocuklarla ilgili bir çalışma başlattık kültürel anlamda. Bu çalışmalarımızı kapsayacak başlıkları sıralayacak olursak, halk oyunlarımız, tiyatromuz, sanat müziğimiz, halk müziğimiz, yani bizi biz yapan değerlerimizle ilgili kurslar açmış bulunuyoruz. Bu kurslara sanatsever bütün halkımızı davet ediyoruz. Herkesi gönülden, muhabbetle karşılayacağız. Onları kendi alanında uzman hocalarımızla eğiteceğiz ve Urfa'mızın sosyo-kültürel yapısına katkıda bulunacağız. Sizleri aramızda görmek istiyoruz.